Ama bayram namazına gitmeyebilirsin. Yani tercihtir. Vacip olmasına rağmen gitmeyebilirsin. Allah hesabını verirsin. Ki genelde insanlar kurbana, bayram namazlarına gidiyor. Cuma'ya bile gitmese adam ne yapıyor? Bayram namazını kaçırmam hocam diyor. Lan maşallah. Çok takvalı Müslümanlar var şu Türkiye'de var ya. Yani cennet bunları bekliyor ya. Cennet var ya açmış kucağını bunları bekliyor. Senede iki kere Allah'ın huzuruna gelen Müslüman neredesin gel diyor ya. Allah bunları hayırlı ıslah etsin. Seccadeyi de alıyor böyle. Abi çocuğunu da yanına alır. Seccadeyi de alır. Zaten seccadeyi yanına alan genelde dışarıda namaz kılmak için gidiyor. Yani içeri girmiyor. Erken kaçmak için. Ya git de caddede kıl ya. Yeter ki git yani. Caddede kıl, yolda kıl, nerede kılarsan kıl. Yeter ki bayrama bayram namazıyla başla. Sabah namazını kılmıyor bari bayram namazını kıl. Ne yapalım? Ha sen 1000 tane bayram namazı kılsan bir tane sabah namazı etmez. Onu da söyleyeyim yani. İnsanlar bunu anlamıyor. Adam sabah kalkıyor, sabah namazı vaktinde uyanık evde. Abdestini alıyor, takım elbisesini giyiyor, tıraşını oluyor, kolonyasını sürüyor. Lan namazı kılsana sabah namazını. Ya ben namaz kılmıyorum ki 5 vakit. Kılsan ne olacak? Günahını gireceksin. Ya o gün kıl bari ya. Lan abdest alıyorsun zaten, ne güzel işte. Allah seni kaldırmış sabah namazında. 2 rekat sünnet, 2 rekat farz. Korkma eline yapışmaz ya. Isırmaz seni ya. Namaz ısırmıyor ha. Tabii. Öcü değil yani. Cici namaz.